Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi fatırı semavati vel arzı cahilil melaiketi rusulen uli ecnihatim mesna ve sülase ve rubağın yezidu fi halkı ma yeşeğe innallahi ala külli şeyin kadirim Ma yefsehullahu linnâsi min rahmetini felâ mümsike lehem ve ma yumsik felâ mursile lehum min badi ve huvel azizul hakim Ya eyyühenna suskuru nimetallahi aleyküm hel min halikin gayrullahi yedukukum min esemai vel ardım la ilahe illa hu fe enna tu fe kunum sadakallahu lezim subhani rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel muselinim velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şfi mervizanim ve erham mevtani abi hürmetili Fatiha